Arkadaşlar selamlar. Şimdi motivasyon videolarım için konuşacağım. Öncelikle buradaki şeyleri ele alarak hayatınızda bir değişiklik yapmayın. Bunlar retorik, motivasyonel, şiirsel içerikler. Kendi aklınızı kullanın, kendi hayatınıza bakın. Ondan sonra bir değişiklik yapın. Bunlar sadece böyle biraz motivasyon versin ayağı. Yani zaten motivasyonla alakalı da daha önce de konuştum. Disiplinle çalışılır. Sürekli motivasyon sağlayamazsınız kendinize. Sürekli motive edemezsiniz kendinizi. Ama bu videoları çekiyorum çünkü biraz motivasyon vermek hoşuma gitti ve kendim de motive oluyorum bunları okurken ve çekerken. Öyle yani ama kendi aklınızı kullanın. Bu tarz şeyleri özellikle genç kesim bazen cehalet olabiliyor. Bizde çok daha işte lise zamanlarımızda falan böyle motivasyonel videolar ve kitaplar okuyarak yanlış kararlar verebildiğimiz olabiliyordu. Ama bu yanlış kararlar da beni ben yaptı sonuçta. Böyle bir duruma evrildi durum. Yani işte felsefeyle ilgilenme vesaire, bunlar kıymetli şeyler. Belki bu motivasyon kitaplarını vesaire şunları bunları okumayıp e, gidip normal bir doktor olsaydım belki hiç felsefeyle ilgilenmeyecektim ve böyle hayatın sırlarına dalmayacaktım. Şu an olmuş durum, beni ben yapan şeyler aslında bununla alakalı, yani deterministik bir hayatın getirdiği nokta, yani anlatabiliyorum değil mi? Determinizm falan biraz haberdarsınız. Yani hayatın getirdiği nokta kısaca kader, yani buna sürükledi beni ve bu noktada da memnunum. Yani çok şükür bir şey yok. O kadar kötü durumda da değilim vesaire. Şu bu. Hani bazı kötü şeyler olmuş olsa da o kadar da kötü bir durumda değilim. Yani motivasyon videolarını e, motivasyon olarak ele alın biraz da. İçi yani şiirsel yazılmış bir durum. O yüzden bununla alakalı bir uyarı yapmak istedim.
Sonra hani sorumluluğu aslında her şeyde kendi üzerimizde almamız gerekir. Hele ki böyle bir kanalda bulunuyorsanız, felsefeyle alakalı birçok konuşmalarım oldu. Başkalarının dediğini yapmamanız gerekiyor zaten, hani başkalarının dediğini düzgün bir şeyse yapmanız gerekiyor, akıllıca ise yapmanız gerekiyor falan. Kendiniz tartınız, biçiniz tarzında bir şey bunlar. E, o yüzden biraz bir açıklama yapmak istedim. Motivasyon videolarının devamı da gelecek. Hatta çok uzun süre gelecek. Yapmaktan keyif alıyorum. Kendinize iyi bakmaya çalışın bakalım.